Yine bir elimizde bir ışıldak. Pili bitmiş. Artık çalışmıyor. Güneş enerjisiyle çalışan bir parçası var. Daha önce açılmıştı. Bağlantılarını koparmıştım. Bu da on sekiz bin altı yüz elli pil. Yaklaşık üç tanesinin gücünde. Biraz amperi fazla olabilir. İnşallah zarar vermez. Yalnız buradaki devrenin şarj edip etmediğini bilmiyorum. Yani bunun montajını yapacağım şimdi. Bu ısına dursun. Biraz pastadan aldık da pilimize lehim yapacağız. Biraz şuraya pasta sürelim. Biraz da şuraya lehim tutsun diye. Sanırım lehimiz ısındı. Lehim hani bir şey tutması yeterli.
Elektrik çarptı. <laughs> Buna inanın ilk defa üç nokta yedi volt elektrik çarp hissettim şu parmağımda. Belki de teli battı. Anlayamadım. Biraz lehim almam gerekiyor. Evet arkadaşlar. Bir an tuttu sandım. Şimdi tamam. Yalnız bir sorunumuz var. Ee, hani bunlar ince. Kapladığı yere bunu sıkıştırmam. Burada bir devre var. Devreyi biraz yine koptu. İyiliğim yapamamışız. Çok büyük bir sorun değil ama. Hı. Şimdi oldu sanırım. Tamam. Şuradaki diyot şunu kırmadan kendi üstüne yatırıp şurada uzunlamasına yer açmam lazım. Şu şekilde sığması için. Sonra bir de şu değiyor. Hı. Dikledim. Şunu üstüne yatırdım. Şu şekilde yerleştirip kapağını kapatacağım. Kablosunu koparmadan bakalım kapanacak mı? Evet. Şu an el fenerimiz çok iyi ışıtıyor.
Yani şu şekilde bayağı da güçlü oldu. Sizler de bu şekilde eski el fenerlerinizi lion pillerle değiştirebilir, yenileyebilirsiniz. Biraz el becerisi istiyor. Çok az bir şey kaldı. Kapatmak üzere. Şunu önce bir kapatalım. Şunun dönmesi lazım şu şekilde. Kapandı ama. Heh. Şimdi oldu, süper oldu. Açınca orada çalışıyor, kapatınca. Evet, değişik bir özelliği var. Babama ait ışıldağı tamir ettim. Güzel özellikleri var. Yani tükettikten sonra pilini e, tekrar şarj edeceğim. Buradaki tek sorun, şarj etmezsek ne olacak? Pili söküp şarj edip tekrar buraya takmam gerekecek. Ama bu pil üç nokta yedi on sekiz bin altı yüz elli pil, e, buradaki L E D ışığı bayağı bir müddet uzun süre götürecektir. O zaman bakacağım. Şarj edip etmeyeceğim, et, edip etmediğini o zaman test edeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler.